Merhaba, bu videoda agorafobinin belirtilerinden bahsedeceğim. Agorafobinin belirtilerini şöyle sıralayabiliriz. Eğer bir kişi evden çıkmakta zorlanıyorsa veya tek başına evden çıkamıyorsa, kalabalık ortamlarda bulunmaktan kaçınıyorsa ve bu ortamlara girmek istemiyorsa, tünele girmekte, sinema veya tiyatroya gitmekte, kapalı otoparklarda bulunmakta, MR cihazı gibi dar alanlarda bulunmakta özellikle zorlanıyorsa, asansör, uçak, otobüs, tren gibi yerlerde bulunamıyorsa, bu tür yerlerde bulunduğunda ise panikleyip nefes darlığı çekeceğini, bayılacağını, kalp krizi geçireceğini, delireceğini veya bayılacağını düşünüp istediği zaman o ortamdan çıkamayacağını, kurtulamayacağını düşünüyorsa ve günün büyük bir bölümünü bu kaygıyla, bu kaygılarla geçiriyorsa, kaygılar aile, iş veya okul yaşantısını etkiliyorsa, bu kaygıyı kontrol altına alamıyorsa, yaşanan bu durum 6 aydan uzun süre devam ediyorsa agorafobiden bahsedebiliriz. Evet, bu kişiler girdikleri ortamdan çıkarılıp hastaneye, doktora yetiştirilemeyeceğinden ya da o ortamda rezil olmaktan korkarlar aslında. Bu nedenle işlerini ertelerler, hatta işlerinden bile olabilirler. İlk atağını bir arabada geçirdiyse bir kişi ya da işte bir tünelde ya da sıkışık bir trafik ortamında bir atak yaşadıysa bu korku iyice pekişir. Agorafobinin en fazla panik bozuklukla birlikte görüldüğünü biliyoruz. Bu hastalıklar panik bozukluğun yanı sıra yaygın anksiyete bozukluğu, sosyal fobi, obsesif kompulsif bozukluk, travma sonrası stres bozukluğu, özgül fobilerle birlikte de görülebilmektedir.